Yapayalnız gecelerde anlamaz ki beni kimse Olacak sensin tek çare dertlerime Gül Gülahmedim Gül Ahmet'im, Gül can bacanan Muhammed'im kurban olsun canım tenim gözlerine gül ahmedim kurban olsun canım tenim gözlerine gül ahmedim işte şuramdaki yaram ah ne yapsam ne yapsam senden başka yok ki saran Kollarına gülahmedim, işte şurada şuradaki yaram, ah ne yapsam ne yapsam, senden başka yok ki saran. Kollarına gülahmedim, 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 can da canan Muhammed'im kurban olsun canım tenim gözlerine gül kurban olsun canım tenim gözlerine gül Geldim huzuruna senin işte sağında Ebu Bekir'in eridi bitti Ömer'in yollarında gül Geldim huzuruna senin işte sağında Ebu eli eridi bitti Ömer'in yollarına Gül Ahmet'im Gül Ahmet'im Gül Ahmet'im can da canan Muhammed'im Kurban olsun canım tenim. Gözlerine gül Ahmet'im Gül Ahmet'im, Can da canan Muhammed'im Kurban olsun canım tenim. Gözlerine gül